Şu kadar bilmem ne coğrafyanın, Balkanlar ve Orta Doğu'nun en büyük tema parkını ben yapacağım gibi bir inada kapılmazsa kimsenin hani park yaptı diye bir adamı suçlaması, suçlamayız yani, gereksiz.
Burası işletilemez dedik, yani burası batar dedik, yani tasfiye edilecek dedik. Daha açılmadan söyledik bunu ve şu an karşı karşıya kaldığımız durum o.
Başkent Elektrik iki buçuk milyonluk birikmiş elektrik borcunu ödeyemediği için Ankapark'ın elektriğini kesti.
Ankapark yolun sonuna geldi. Tahliye edilecek.
Yapılmak istenen temapark aslında bir teması olmayan bir park.
Bizim paralarımız oraya gitti ve oradaki ihaleye katılan insanlara bir şekilde bu paralar dağıtıldı.
Toplam üç yüz otuz tane dinozora verilen para dört milyon iki yüz bin lira. E bir şey değil.
Böyle iç içe sokulmuş, işin içinden çıkılmayacak bir e, garabet var.
Ankapark bir çöküntü alanıdır.
Sevgili Ankaralılar, dünyanın en büyük tema parklarından biri olan Ankapark'ın açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.